Ne güvenlik önlemi aldı ne de hayatını düşündü. 20 santim genişliğindeki bir tahtanın üzerinde canını hiçe sayarak işte böyle çalıştı. Görüntüler Afyonkarahisar'ın Çay ilçesinden. Bir inşaatın 6. katında çalışan bu ustayı görenler hayrete düştü. Çünkü usta hiçbir güvenlik önlemi almamıştı. Üstelik sadece 20 santim genişlikteki bir tahtanın üzerinde çalışıyordu. Usta bu tehlikeli çalışmasıyla canını hiçe saydı, adeta ölüme meydan okudu. İsmini vermeyen usta kendisini görüntüleyen Demirören Haber Ajansı muhabirinin yaptığınız tehlikeli değil mi? Ölümle burun burunasınız uyarısına, şu an ihmal ettik, bazen önlemimizi alıyoruz, size yüksek geliyor, o kadar da yüksek değil, korkarsak bu işi yapamayız, korkmuyoruz ki bu işi yapıyoruz, merak etmeyin, bir şey olmaz diyerek cevap verdi.